ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Odine Solution, Entra Enerji, Artemis Halı ve Limak Çimento hakkında konuşacağız. Ama öncelikle her zamanki gibi Borsa İstanbul'a bir göz atalım. Ondan sonra kağıtlarımıza teker teker değineceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Borsa İstanbul için yarın önemli bir gün. Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak saat ikide arkadaşlar. Yani saat ikiye kadar gergin bir hava oluşabilir. Alış satışlı olabilir Borsa İstanbul. İnceden yatay hareketlilik de çekme ihtimali var yani alış satışlardan dolayı. Aynı zamanda arkadaşlar A B D'den gelecek olan ilk çeyrek büyüme verileri var. Cuma günü de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan P C E enflasyon verileri var arkadaşlar. Yani yarın ve öbürsü gün bizim için önemli diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nden veriler iyi gelirse, sürpriz bir şekilde iyi gelirse diyeyim, çünkü işler pek iyi gidiyor gibi görünmüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sürpriz bir şekilde iyi veri gelirse Borsa İstanbul'da bir coşku yaşayabiliriz. O zaman on bine doğru hareket alabiliriz. Ee, ama veriler kötü gelirse iki arada bir derede kalabiliriz. Çünkü Merkez Bankası faiz kararını pas geçecek gibi görünüyor ki uzmanların bütün görüşler bunun üzerinde yoğunlaşıyor arkadaşlar. Bu Borsa İstanbul'a bir tık pozitif hava verebilir yani. E, ama Amerika Birleşik Devletleri'nden kötü veriler gelirse o da aşağı doğru çeker. Biri yukarı çekmeye çalışırken, biri aşağı çekmeye çalışırken biz iki arada bir derede kalabiliriz. Bakalım yarın bekleyip heyecanlı bir gün olacağını düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle grafiğimize bir göz attığımızda hani iki arada bir derede kalırsak falan diyorum ya, <laughs> o zaman arkadaşlar yukarıda dokuz bin sekiz yüz kırk yedi ile aşağıda dokuz bin beş yüz on dört arasındaki bandın arasında yatay hareketlilik alma ihtimali olabilir. E bizim hedefimiz tabii ki e, hedef zirve noktasını tazelemek olacak. sekiz bin dört yüz kırk yediyi e, yukarı atmaya çalışacağız ki yukarıda hedefimiz on binler arkadaşlar. Aşağıda dokuz bin beş yüz on dört olası bir terslik olursa aşağıda bizi destek noktası olarak bekliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kağıtlarımıza teker teker bir göz atalım. Odin Solution'la başlayalım. Bugün yüzde beş nokta sıfır sekiz oranında bir yükseliş performansı göstererek yatırımcısının gayetten yüzünü güldürdü diyebiliriz. E ben de de e, şeyde toplulukta sizlerle paylaştım. on lotum vardı arkadaşlar. Daha öncesinde sekiz lot vardı. Entra tavan bozduğunda Entra'yı satıp parasıyla iki tane daha ekleme yapmış, yaptım. Odine demiştim. Odine ben ekleme yaptıktan sonra biliyorsunuz dün tavan çekti. Bugün de yüzde beş daha yükseliş yaptı. iki günde yüzde on beş oranında bir yükseliş yaparak müthiş bir performans gösterdi. Aynı zamanda zirvesini tazeledi arkadaşlar.
Zirvesini tazeledi. Gerçekten e, yatırımcısının yüzünü güldürdü diyebiliriz. Şöyle bakıldığında bu kağıt arkadaşlar otuz liradan halka arz olmuştu. E, şey başına, hisse başına elli beş lira arkadaşlar karlılık yaptırdı yatırımcısına. on lotum vardı. beş tanesini doksan bir sıfır beş, doksan bir lira beş kuruştan arkadaşlar beş tanesini sattım. Yani on tane lotun yüzde ellisini sattım. Ola ki aşağı doğru dökülme yaparsa aşağıdan yeniden o beş lotla e, o çıkardığım parayla aşağıdan ucuza yeniden mal kapabilir miyim diye. Bu şekilde hareket ettiğinizde kendinizi garantiye almış olursunuz arkadaşlar. Yani bu kağıt şimdi aşağı doğru dökülme yapsa, buradan düzeltme yapsa, sert düzeltme yapsa çıkardım beş taneyle beş tanenin parasıyla aşağıdan ucuza yeniden mal kapabilirim. Yukarı doğru devam ederse de elimde kalan beş lotla da kazanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, yüzde ellisini çıkardım, yüzde ellisi duruyor. Yukarı devam ederse yüzde elli ile kazanmaya devam. Aşağı doğru dökme yaparsa çıkardığım yüzde elli ile aşağıdan ucuza yeniden mal kapabilmek derdim. Yukarıda gitse kar, aşağıda gitse kar olur bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle baktığımızda zirve noktasını gerçekten e, tazelemeyi başardı ve doksan iki lirayla kapanış yaptı ki saat altıda e, kapanış yaptığında doksan bir liraydı. O son beş dakika karanlık odadan yeniden çıktığında doksan iki lira, bir lira, bir liralık daha yükseliş gösterdi arkadaşlar. Karanlık odadan çıktığında doksan iki olarak yansıdı ekranıma. Evet, gerçekten iyi performans gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi diğer kağıtlara daha öncesinden baktığımızda ne oluyordu? yüz lirayı test edemeden doksan liranın üzerine çıkıp oralardan döküyorlardı arkadaşlar. Yani yüz lira birçok hissede direnç noktası oldu. yüz liraya dokunamadan doksanın üzerinden birçok kağıt aşağı geri dökülme yapmıştı. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz deyip on lotun beşini sattım arkadaşlar. beş tanesi de kaldı. Eğer yüz liranın üstüne atmayı başarırsak yukarı doğru yoluna devam eder. Ama yüz liraya dokunamayıp aşağı doğru dökerlerse de çıkardığım o beş lotun parasıyla aşağıdan altı lot mu eder, yedi lot mu eder, tekrar yeniden yerine koyabilirim. O zaman iki tane fazladan bedava lotum oldu diyebilirim. Bu örnek olsun diye anlatıyorum size. Aklınızda fikir olsun. Sistem nasıl e, yani nasıl para kaybetmem bunu anlayabilirsiniz diye anlatıyorum. Yoksa benim orada aldığım on lotun beşini sattım, beşini de aşağıdan lot kapmaya çalışıyorum falan. Bunun bir önemi yok ama sistemi anlayın yani, anladın mı? Şimdi buradan biz zaten yüzde yüz otuz beş oranında bir karlılığım vardı benim. on lotun beşini çıkardım. Aşağı giderse aşağıdan mal kaparım. Düşerken bile kar etmiş olurum. Ama yok, gitmedi, yukarı doğru bastı gitti yüz liranın üstüne. O zaman zaten kar almış oldum. Yukarıya kalanla da karımı sürdürmeye devam ederim. Böylece her türlü aşağıda gitse kar, yukarıda gitse kar diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar yukarıdaki hedefimiz yüz liranın üzerine atmayı denemek olacak. Atabilecek mi, atamayacak mı? Burada e, tabii ki bir muallakta kalıyoruz. Çünkü birçok kağıdımız Hatsan Gemi mesela doksan altı liraya gelmiş, oradan geri dökmüştü. E, Kuzey Boru yüz doksan iki liraya çıkıp iki yüzü test edemeden oradan geri dökmüşlerdi arkadaşlar. O yüzden yüz liraya yaklaştığında doksanın üzerine attığımı genelde ben bir miktar kar satışı yapıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Hedefimiz yukarıda yüz lira. Şuradaki e, yükselen trend çizgisini e, atmıştık. İki kez buraya vurduktan sonra üçüncü kez geldi, o çizgiyi test etmişti. Burası gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Demiştim geçen günkü videoda, demek ki yukarı gitme ihtimalimiz yüksek derken e, zirveyi tazeleyebiliriz diye konuşmuştuk. Zirveyi tazeledik. Bundan sonraki hedefimiz yukarıda yüz T L civarı arkadaşlar. Evet, şimdi diğer kağıdımız olan Entra'ya bakalım arkadaşlar. Entra aşağı doğru dökülmeye devam ediyor. Ki e, tavan bozduğunda ben bunu sattığımda bana tepki gösteren arkadaşlar olmuştu. E, halbuki ben bunu sattım da parasını alıp da orada hani üç lira para aldın iyi çorba iç falan diyenler ama ben üç lira üç liradır. O üç liraya aldım. Odin Solution'a ben iki tane arkadaşlar Entra'yı sattım. Odin aldım. Odin pahalı olduğu için iki lot Odin'e ekleme yaptım. sekiz lotumu on lot yaptım demiştim. Ki onun üzerine bakın dün tavan çekti. Bugün yüzde beş çıktı falan. Güzel karlılığıma karlılık kattı. beş lotunu sattım. Karımı aldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi burada bu kağıtta yeni. Ha niye böyle yaptım? Mogan'ı da sattım mesela. Çünkü geçmiş videolarda söyle, size sürekli konuşuyordum. Enerji şirketleri iyi performans göstermiyor bu sene arkadaşlar. O yüzden elimde tutmak istemiyorum demiştim. Yani bu benim kendi tercihim yani. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. E, elinizdeki enerji şirketini satın falan filan demiyorum yani. Bu benim kendi kişisel görüşüm, kendi tercihim. O yüzden e, Mogan'ı da sattım. E, tavanı bozduğunda, Entra'yı da tavanı bozduğunda sattım. Diğer kağıtlara kattım. Ne yaptım? Limak Çimento'ya e, ekleme yaptım Mogan Enerji'nin parasını. Entra'nın parasını da getirdim. E, Odin Solution'a katmıştım. O da iki günde yüzde on beş yükseliş gösterdi. Entra'da e, almış olduğum karı orada sürdürdüm yukarı doğru yüzde on beş oranında daha. Oradan da tekrar yeniden kar aldım. Bakalım aşağı giderse eklerim. Yukarı giderse kalan beş taneyle kâra devam. Şimdi bu kağıt da burada yeni bir kağıt olduğu için arkadaşlar. Şimdi on liraydı değil mi? Halka arz fiyatı on liraydı arkadaşlar. Yukarıda da on altı liraya kadar çıkmıştı. İkisinin arası on üç lira, yani on üç lira sıfır üç kuruş. Zirve noktasından yüzde elli. Zirve noktasından yüzde elli geri çekilme yaptı kağıt. Şimdi buralarda bekleyeceğiz. Neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Çünkü burada bir herhangi bir destek noktası falan yok. Şuradaki düşen trend çizgisini görüyorsunuz. E, zirve noktasında bir şey yapmış. Aşağıda da iki kez daha oraya iğne vurmuş arkadaşlar.
Ee, bizim için önemli olan şu düşenin dışına atabilmek. Dışına atabilirsek yatay bir hareketlilik alır ve daha sonrasında yukarı doğru tepkime alır. Ama tepkiyi nereden alacağı hiç belli olmaz. Kağıt yeni olduğu için aşağıda herhangi bir destek bölgesi yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Nereden yukarı döneceği belli olmaz. Burada sadece sabırlı olup beklemek gerekiyor. İşte ee, Merkez Bankası e, faiz kararını pas geçerse borsaya pozitif etki eder. Amerika Birleşik Devletleri'nden zayıf bir ihtimal olsa da veriler iyi gelirse, ki genelde kötü geliyor son zamanlarda ama bu zayıf bir veri şey de olsa iyi gelirse falan. Yani Borsa İstanbul'da yukarı doğru coşku olursa arkadaşlar kağıtların hepsi toparlayacaktır kendisini. Bunlar da toparlayacaktır. İçeride kalmışsak e, işte sabırlı olup beklememiz gerekiyor. Çünkü Borsa İstanbul o bariz ağır baskılama döneminden ufak ufak çıktı arkadaşlar. Zirve noktasına yakın. Artık bundan sonraki dönemlerde bir ralli havası yaşanabilir. Çok büyük bir ralli beklentim yok ama ufak çaplı ralliler oluşabilir arkadaşlar. on bine doğru gidebilir. Kağıtlarımız da ufaktan toparlayabilir. Yani burada çok fazla paniğe kapılmamak gerekiyor. Sabırlı olmak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Daha kağıt yeni, yani halka arz fiyatı on lira, zirvesi de on altı lira. Halka arzla zirvesi arasında sadece happy topu altı lira bir fark var yani. altı lira hepsi. <laughs> Çok fazla telaşa gerek yok. Kağıt yeni, sabırlı olup beklemek gerekiyor. Yukarı doğru hareket alacaktır. Sadece nereden destek bulacak, bu bir merak konusu açıkçası. Bekleyip göreceğiz arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer kağıdımıza bakalım. Artemis Halı. Artemis Halı üç gün boyunca çok iyi performans gösteriyordu arkadaşlar. Akabinde geri aşağı doğru döktüler. Şurada üç günlük bir performansı vardı. Şimdi şu dip noktasına baktığımızda Artemis Halı'da kırk üç lira doksan kuruştan defalarca kez destek bulmuştu. Dedim ki ben buralar çok güçlü bir destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. İnat ediyor, yatay bir hareketlilikte burayı iğneleyip duruyor demiştik. Artık bir yerden bir yerden yukarı destek bulacaktır derken desteğini bulup yukarı doğru hareket aldı. Bakın şuradaki yükselişin akabinde içeriye para pompalayan şirketler bir düzeltme hareketi, yani kar payı aldılar, tekrar yukarı doğru sürdüler, içeri çektiler milleti ve bir kar payı daha. Şurada biliyorsunuz bir çanak hareketi olarak kabul edersek şuraya bir kulp oluşturursa yukarı doğru basar gider, yani zirvesini tazelemeye gider arkadaşlar diye konuşmuştuk. Şimdi bu aşağı doğru gelen kar satışı, bunu tamamen bir kar satışı olarak görebiliriz. Zirvesinden çok uzak değil. Çünkü bu kağıt ve cücük kadar lotu var diye defalarca söylemiştim. yirmi milyon lotu var. Değerli bir <laughs> kağıt diye konuşmuştuk arkadaşlar. Burada bir kulp hareketi oluşturma ihtimali var yani arkadaşlar. Yani bir kulp hareketi oluşturabilirsek gerçekten yukarı doğru güçlü bir tepki alacaktır.
E, negatif olan şey ne burada? Şu e, şeyi düş, e, yükselen trendi e, kırmış olması arkadaşlar. Bu negatif bizim için, öyle söyleyeyim. Ama e, bunu her halükarda aşağı kırmış olsa da şuradaki e, kulp, çanağı kulp hareketini oluşturabilirsek arkadaşlar, hem e, yükselen trendin tekrar yeniden üzerine atar hem de zirvesi olan altmış altı doksan beşin üzerine atmayı deneyecektir. Zirvesinden uzakta değil. E, bu kağıtta da dediğim gibi sabırlı olmak gerekiyor. Lot sayısı çok az. E, zirvesinin tazeliğine kadar bekleyeceğim. Benim de elimde sadece yirmi iki lotum var. Onu da muhafaza ediyorum arkadaşlar. E, kulpu e, oluşturmasını dileyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Evet, ama her halükarda yarın da tabii e, biraz gerginlik olabilir inceden arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento şirketi arkadaşlar. Şöyle bakıldığında Limak Çimento'ya. Limak Çimento'da bir e, şey var. Yatay hareketlilik var arkadaşlar. Şöyle e, şeyimizi küçülttüğümüzde, grafimizi küçülttüğümüzde daha e, net bir şekilde görebiliriz. Şu yirmi altı lira seksen altı kuruş seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru düşen trend çizgimiz vardı. O düşen trend çizgisinin şurada defalarca defalarca arkadaşlar görüyorsunuz orayı test etmişti. Ve en nihayetinde düşen trendin dışına atmayı başarsak da şurada dışına attıktan sonra yatay hareketliliğe geçti ki buradaki en dip noktalarına doğru yirmi altı seksen altı ortalama fiyatı demiştim. Sarmal olarak bir altına iniyor, bir üstüne çıkıyor arkadaşlar. Şurada altına iniyor, üstüne çıktık, altına geri indik, üstüne çıktı, tekrar altına indi. Tekrar yeniden buraların destek bulup toparlanmasını bekleyeceğiz. Yani buralar çok kötü yerler değil. Hala dip noktası olarak kabul edebiliriz. Kimseye söylemeyin, bir beş lot daha ekledim ben bugün. <laughs> Evet, şöyle arkadaşlar bakıldığında buralar bu kağıt içinde dediğim gibi e, dip noktası olarak görünüyor. Ama tabii ki söylediğim de yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikirlerim. Ama buralara geldiğinde küçük çaplı beş tane on tane beş tane on tane eklemeler yapıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, şöyle bakıldığında şey olarak e, şirket e, faaliyeti olarak iyi diyebiliriz. Çimento e, şeylerine zam geldi biliyorsunuz. E, çimento fiyatlarına bayağı bariz bir şekilde zam geldi ve bu şirket karlılığına baktığımda her sene ikiye katlamayı başarıyor karlılık oranını. Yani enflasyon karşısında parası erimiyor arkadaşlar, eritmiyor. Karlılığını ikiye katlıyor. Ergani Çimento şirketinde satın aldıktan sonra, fabrikasında satın aldıktan sonra ikiye katladığı karlılığını belki de üçe katlayabilecektir, yani öyle söyleyeyim. Ee, bakalım sabırlı olup bekleyeceğiz, öyle söyleyeyim. Ufaktan ufaktan eklemeler yapıyorum. Bulunduğu yere de çok kötü diyemem açıkçası arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani yukarıdan aşağı baktığımızda bir yüzde kırk oranında bir dökülme yapmış ama hani zirvesi de kırk bir liraydı bunun. Çok da e, Pahalı diyemem zirvesine de yani. E, Borsa İstanbul toparladığında zirvesini tazeleyip yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. E, sabırlı olup beklemekte fayda var. Sabırlı olanlar genelde kazanıyor yani, öyle söyleyeyim de bizde çok fazla sabır yok Türk milleti olarak. Sabırlı olmak e, gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben bekliyorum sabırla, beş on beş on diye eklemelerde yapıyorum, yeri çekilmelerde. Evet. Anlatacaklarım bundan ibaret arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.